Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İleriye beşerli ritmik sayma. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Bir daha tekrar edelim. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Bir daha tekrar edelim. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Şimdi de geriye beşerli sayalım. elli, kırk beş, kırk, otuz beş, otuz, yirmi beş, yirmi, on beş, on, beş. Tekrar edelim. elli, kırk beş, kırk, otuz beş, otuz, yirmi beş, yirmi, on beş, on, beş. Bir daha tekrar edelim. elli, kırk beş, kırk, otuz beş, otuz, yirmi beş, yirmi, on beş, on, beş.